Değerli özel güvenlik adayı arkadaşlarım, kanalımıza ve sınav hazırlık serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda, kariyeriniz için önemli bir adım olan Özel Güvenlik 85. Yenileme ve 109. Temel Eğitim Sınavına yönelik hazırladığımız serinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde, sınavın ilk 25 sorusunu tek tek ele alacak, sadece doğru cevabı vermekle kalmayıp her sorunun arkasındaki mantığı ve püf noktalarını sizlerle paylaşacağız. Amacımız, ezber yapmak yerine konuları tam anlamıyla kavramanız ve sınavda karşınıza çıkabilecek benzer sorularda bile kendinize güvenerek doğru yanıtı bulabilmeniz. Sizlerden ricam, elinize bir kağıt kalem alarak kendinizi test etmeniz. Her sorudan sonra videoyu duraklatıp kendi cevabınızı düşünün ve ardından açıklamalarımızı dikkatle dinleyin. 25 soru sonunda kaç doğrunuz olduğunu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer hazırsanız, arkanıza yaslanın, odaklanın ve geleceğinize bir adım daha yaklaşmak için ilk sorumuzla başlayalım. Başarılar. Soru 1. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanuna göre göreve başlama ve görevden ayrılma bildirimleri kaç gün içerisinde hangi makama bildirilir? A. 30 gün içinde İçişleri Bakanlığı'na ve ilgili valiliğe. B. 30 gün içinde Ticaret Bakanlığı'na ve şirketin merkezinin bulunduğu valiliğe. C. 60 gün içinde İçişleri Bakanlığı'na. D. 15 gün içinde ilgili valiliğe. E. Aynı gün içinde İçişleri ve Ticaret Bakanlıklarına. Doğru cevap D şıkkıdır. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair Kanunun, bildirim başlıklı 9. maddesine göre, özel güvenlik görevlilerinin göreve başlamaları veya herhangi bir nedenle görevlerinden ayrılmaları, işveren tarafından 15 gün içinde ilgili valiliğe bildirilir. Bu bildirim yükümlülüğü, özel güvenlik personelinin takibinin yapılması ve yetkili makamların güncel bilgilere sahip olması açısından büyük önem taşır. Diğer şıklarda belirtilen süreler veya makamlar bu kanun maddesiyle uyuşmamaktadır. Örneğin İçişleri Bakanlığı genel düzenleyici makam olsa da, bu spesifik bildirim doğrudan valiliklere yapılır. Soru 2. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanuna göre, aşağıdakilerden hangisi İl Özel Güvenlik Komisyonu'nda yer almaz? A. Vali Yardımcısı. B. İl Emniyet Müdürlüğü Temsilcisi. C. Cumhuriyet Başsavcısı. D. İl Jandarma Komutanlığı Temsilcisi. E. Ticaret Odası Başkanlığı ve Sanayi Odası Başkanlığı'nın temsilcileri. Doğru cevap, C şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 3. maddesine göre İl Özel Güvenlik Komisyonu, valinin görevlendireceği bir vali yardımcısının başkanlığında, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Ticaret Odası Başkanlığı ve Sanayi Odası Başkanlığı temsilcilerinden oluşur.
Görüldüğü üzere, komisyon üyeleri arasında Cumhuriyet Başsavcısı veya bir temsilcisi bulunmamaktadır. Komisyonun amacı, özel güvenlikle ilgili kararları idari düzeyde almak olup, yargı erkinin bir parçası olan Cumhuriyet Başsavcılığı bu yapının içinde yer almaz. Soru 3. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunda özel güvenlik görevlilerinde aranacak şartlar sayılmıştır. Bu kapsamda özel güvenlik görevlileri hakkında bazı suçlarla ilgili devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma bulunmama şartı aranmaktadır. Aşağıdaki suçlardan hangisi bu kapsamda değildir? A. Dolandırıcılık. B. Anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar. C. Özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçlar. D. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar. E. Uyuşturucu ve uyarıcı madde suçları. Doğru cevap E şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 10. maddesi, özel güvenlik görevlisi olacak kişilerde aranan şartları sıralarken, belirli suçlardan mahkum olmamanın yanı sıra bu suçlardan haklarında devam eden bir soruşturma veya kovuşturma bulunmaması gerektiğini belirtir. Bu suçlar arasında anayasal düzene karşı suçlar, özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçlar, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar, uyuşturucu madde suçları gibi ciddi suçlar yer alır. Ancak dolandırıcılık, bu katalog suçlar arasında doğrudan sayılmamıştır. Bu nedenle, diğer şıklardaki suçlar bir engel teşkil ederken, bu suçtan dolayı devam eden bir soruşturma veya kovuşturma, kanunda belirtilenler arasında yer almadığı için tek başına bir engel oluşturmaz. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisinde İl Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı aranmaz? A. Ateşli silah alma yetkisi. B. Özel güvenlik birimlerinin üniforma ve teçhizatı. C. Geçici veya acil haller özel güvenlik izni. D. Görev alanının genişletilmesi. E. Özel güvenlik uygulamasının sona erdirilmesi. Doğru cevap C şıkkıdır. Kanuna göre, İl Özel Güvenlik Komisyonu, özel güvenlik izninin verilmesi, silah ve teçhizatın belirlenmesi, görev alanının genişletilmesi gibi konularda karar alır. Ancak kanunun 5. maddesi, para veya değerli eşya nakli, konser, sahne gösterileri gibi geçici ve acil hallerde özel güvenlik izninin, komisyon kararı aranmaksızın doğrudan vali tarafından verilebileceğini belirtir. Bu durum, aciliyet gerektiren olaylarda bürokratik süreçlerin hızlandırılması amacını taşır. Diğer seçeneklerde belirtilen konular ise komisyonun kararını gerektiren standart ve uzun süreli durumlardır.
Soru 5. Özel güvenlik sertifikası kaç yıl geçerlidir? A. 3, B. 4, C. 5, D. 6, E. 7. Doğru cevap C şıkkıdır. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna ilişkin yönetmeliğin 33. maddesine göre, özel güvenlik görevlilerine verilen çalışma izni ve kimlik kartının geçerlilik süresi 5 yıldır. Bu sürenin sonunda, görevlerine devam etmek isteyen özel güvenlik görevlilerinin yenileme eğitimini başarıyla tamamlamaları gerekmektedir. 5 yıllık geçerlilik süresi, personelin mesleki bilgi ve becerilerinin güncel tutulmasını ve hizmet kalitesinin devamlılığını sağlamayı amaçlamaktadır. Diğer şıklardaki süreler yanlıştır. Soru 6. Silahlı görev yapan özel güvenlik görevlisi Murat'a, işlediği bir suçtan dolayı özel güvenlik kimlik kartının valilikçe iptal edilmesi ve bir daha özel güvenlik alanında çalışamama cezası verilmiştir. Murat'ın işlediği suç aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandırmak. B. Grev yasağına uymamak. C. Yetkili genel kolluk kuvvetlerine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla direnmek. D. Ateşli silahını görev alanı dışında kullanmak. E. Görevi dışında üniforması ile toplantı ve gösteri yürüyüşlerine katılmak. Doğru cevap B şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 20. maddesi, özel güvenlik alanında bir daha çalışamama yasağı getiren suçları listeler. Bu suçlar, ateşli silahını kanuna aykırı veya görev alanı dışında kullanmak, görevinden ayrıldığı halde kimlik kartını iade etmemek, kimlik kartını başkasına kullandırmak, genel kolluğa direnmektir. Grev yasağına uymamak bu suçlar arasında yer almaz. Soru 7. Acil haller dışındaki geçici özel güvenlik izinleri için, söz konusu etkinliğin başlamasından en az kaç saat önce müracaatta bulunulmalıdır? A. 12, B. 24, C. 48, D. 72, E. 96. Doğru cevap C şıkkıdır. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 10. maddesi, geçici ve acil haller dışındaki durumlar için özel güvenlik izni taleplerinin, etkinliğin başlamasından en az 48 saat önce yapılması gerektiğini belirtir. Bu süre, valiliğin gerekli incelemeyi yapabilmesi, planlamayı oluşturabilmesi ve izni düzenleyebilmesi için yeterli bir zaman tanımak amacıyla konulmuştur. Daha kısa sürede yapılan başvurular, acil hal kapsamına girmediği sürece kabul edilmeyebilir. Soru 8. Şirketlerin özel güvenlik alanında faaliyette bulunması iznine bağlıdır. Yukarıdaki cümlede noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Adalet Bakanlığı'nın, B. Valiliğin, C. Kaymakamlığın, D. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın, E. İçişleri Bakanlığı'nın. Doğru cevap E şıkkıdır.
5188 sayılı kanunun 5. maddesi, özel güvenlik hizmeti vermek üzere kurulacak şirketlerin faaliyet izninin İçişleri Bakanlığı tarafından verileceğini açıkça hükme bağlamıştır. Valilikler, kişilerin, kurumların ve kuruluşların kendi bünyelerinde özel güvenlik birimi kurma veya şirketlerden hizmet alma izinlerini verirken, şirketlerin bizzat faaliyet göstermesi için gereken ana izin, merkezi bir otorite olan İçişleri Bakanlığı tarafından düzenlenir. Bu, ülke genelinde bir standart oluşturmak ve denetimi merkezileştirmek amacını taşır. Soru 9 bölü 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun, en az kaç özel güvenlik görevlisinin görev yaptığı yerlerde özel güvenlik sorumlusunun atanmasını zorunlu kılmıştır? A. 5, B. 10, C. 15, D. 30, E. 50. Doğru cevap, C şıkkıdır. Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 13. maddesinde, bir kişi veya kuruluşta istihdam edilen özel güvenlik görevlisi sayısının 15'i aşması halinde, bu görevlilerin arasından birinin, özel güvenlik sorumlusu olarak görevlendirilmesi zorunluluğu getirilmiştir. Bu sorumlu kişi, özel güvenlik görevlilerinin sevk ve idaresinden, amirleriyle iletişiminden ve hizmetin aksamadan yürütülmesinden birinci derecede sorumludur. Bu düzenleme, belirli bir sayının üzerindeki personelin daha etkin yönetimi ve koordinasyonu için yapılmıştır. Konu anlatım videolarımızı izlemeyi unutmayın. Soru 10. Görev alanında karşılaştıkları olaylar ile ilgili olarak, özel güvenlik görevlilerinin görev ve yetkileri arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? A. Parmak izi almak. B. Gözaltına almak. C. Olay yerindeki delilleri incelemek. D. Olay yerini koruma altına almak. E. Soruşturma yapmak. Doğru cevap, D şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 7. maddesi, özel güvenlik görevlilerinin yetkilerini tanımlar. Bu yetkiler arasında, görev alanında işlenen bir suçun şüphelisini yakalamak ve genel kolluğa teslim etmek, olay yerini ve delilleri korumak, genel kolluk kuvvetlerine derhal bildirmekle yükümlü olmak gibi görevler bulunur. Ancak parmak izi almak, delilleri incelemek, gözaltı kararı vermek veya soruşturma yapmak gibi işlemler adli kolluk yetkisindedir ve genel kolluk, polis, jandarma tarafından yürütülür. Özel güvenlik görevlisinin temel adli görevi, genel kolluk gelene kadar olay yerinin bozulmasını engellemektir. Soru 11. Özel güvenlik izni almak üzere valiliğe yapılan başvurularda aşağıdakilerden hangisinin, hangilerinin belirtilmesi gereklidir? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. Yalnız 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Bir özel güvenlik hizmetinin konusu 2 hizmetin azami kaç özel güvenlik görevlisi ile verileceği 3 ihtiyaç duyulacak silah ve teçhizatın miktarı ve niteliği. Doğru cevap, E şıkkıdır.
Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 8. maddesine göre, valiliğe özel güvenlik izni için yapılacak başvurularda, koruma ve güvenlik hizmetinin neden gerekli olduğu konusu, bu hizmetin kaç personel ile sağlanacağı, azami görevli sayısı ve hizmetin gerektirdiği durumlarda ne kadar ve ne nitelikte silah ve teçhizat bulundurulacağı gibi bilgilerin başvuru dilekçesinde belirtilmesi zorunludur. Komisyon ve valilik, bu bilgilere dayanarak talebin uygunluğunu değerlendirir ve karar verir. Dolayısıyla her üç unsur da başvuru için gereklidir. Soru 12. Özel hukuk tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketleri, istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararın tazmini amacıyla yaptırmak zorundadır. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Zorunlu deprem sigortası. B. Özel güvenlik mali sorumluluk sigortası. C. Eşyam güvende sigortası. D. Konut sigortası. E. Trafik sigortası. Doğru cevap B şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 21. maddesi, özel hukuk tüzel kişilerinin ve özel güvenlik şirketlerinin, istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin görevlerini ifa ederken üçüncü şahıslara verebilecekleri zararları karşılamak amacıyla, özel güvenlik mali sorumluluk sigortası yaptırmalarını zorunlu kılar. Bu sigorta, hem mağdur olan üçüncü kişilerin haklarını korumak hem de işvereni olası yüksek tazminat yüklerinden korumak için tasarlanmış bir güvence mekanizmasıdır. Diğer sigorta türleri bu kapsamda değildir. Soru 13. Yabancı bir şirketin Türkiye'de özel güvenlik hizmeti vermesi, Türkiye'de kurulan bir şirkette yabancı ortak bulunması veya bir özel güvenlik eğitim kurumunda uzman eğitici olarak yabancı uyruklu kişilerin istihdam edilebilmesi için mütekabiliyetin mevcut olup olmadığı aşağıdakilerden hangisine sorulur? A. Dışişleri Bakanlığı'na. B. İçişleri Bakanlığı'na. C. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. D. Valiliğe. E. Kaymakamlığa. Doğru cevap E şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 22. maddesi, yabancıların özel güvenlik alanında faaliyet göstermesiyle ilgili konuları düzenler. Bu maddeye göre, yabancı bir şirketin Türkiye'de hizmet vermesi veya yabancıların ortak olduğu şirketler ve eğitim kurumlarında yabancı eğitici çalıştırılması gibi durumlarda, mütekabiliyet, karşılıklılık esası aranır. Bir ülkede Türk vatandaşlarına tanınan hakların, o ülke vatandaşlarına Türkiye'de de tanınması anlamına gelen mütekabiliyet ilkesinin var olup olmadığına dair görüş bildirme yetkisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin dış ilişkilerini yürüten Dışişleri Bakanlığı'na aittir.
Soru 14. Görev alanında hırsızlık olayıyla karşılaşan özel güvenlik görevlisi Selçuk, olayla ilgili şahısların ifadelerini. Yukarıdaki cümlede boşluğu doğru şekilde dolduran ifade hangisidir? A. Alamaz. B. Vakit geçirmeden almalıdır. C. Genel kolluktan izin aldıktan sonra almalıdır. D. İfade vermeyi kabul ederlerse alabilir. E. Amirini bilgilendirdikten sonra almalıdır. Doğru cevap, E şıkkıdır. İfade alma, ceza muhakemesi hukukuna tabi bir işlemdir ve yalnızca kanunla yetkilendirilmiş adli makamlar, savcı, hakim ve adli kolluk görevlileri, polis, jandarma tarafından yapılabilir. Özel güvenlik görevlilerinin böyle bir yetkisi kesinlikle yoktur. Özel güvenlik görevlisinin görevi, bir suçla karşılaştığında şüpheliyi yakalamak, olayı genel kolluğa bildirmek ve genel kolluk gelene kadar olay yerini ve delilleri korumaktır. Şüphelilerin veya tanıkların beyanlarını resmi olarak, ifade adı altında alıp tutanağa geçiremez. Bu eylem, yetki aşımı ve görevi kötüye kullanma suçunu oluşturabilir. Soru 15. Mülki idare amirlerince istenen ilave tedbirleri almayan kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine, 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun kapsamında uygulanacak yaptırım, ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Adli para cezası verilir. B. İdari para cezası verilir. C. 6 ay süreyle özel güvenlik alanında görev verilmez. D. 1 yıl süreyle özel güvenlik alanında görev verilmez. E. 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası verilir. Doğru cevap, B şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 19. maddesi, kanunda belirtilen yükümlülüklere uymayanlara uygulanacak idari para cezalarını düzenler. Bu maddenin V bendine göre, mülki idare amirleri tarafından istenen ek önlemleri almayan kişi, kurum, kuruluş veya şirket yöneticilerine idari para cezası verilir. Hapis cezası veya görevden men gibi yaptırımlar, daha farklı ve genellikle daha ağır suç veya kabahatler için öngörülmüştür. Bu durum, idari bir tedbire uymama olarak kabul edildiği için karşılığı idari para cezasıdır. Soru 16. Kişi korumada görevli özel güvenlik görevlisi aşağıdakilerden hangisi ya da hangilerini yanında bulundurması zorunludur? A. Yalnız 2, B. 1, 2, 4. C. 2, 3, 4, 5, D. 2, 4, 5. E. 1, 5, 1 sürücü belgesi, 2 görev belgesi, 3 sağlık kurulundan alınan rapor, 4 taşıdığı silaha ait özel güvenlik silah taşıma, bulundurma belgesi, 5 özel güvenlik görevlisi kimlik kartı. Doğru cevap, D şıkkıdır. Bir özel güvenlik görevlisi, görevi esnasında kimliğini ve yetkisini ispatlayan belgeleri yanında bulundurmak zorundadır. Bunlar, valilik tarafından verilen özel güvenlik görevlisi kimlik kartı ve o görev yerinde çalıştığını gösteren görev belgesidir.
Eğer silahlı bir görev yapıyorsa, bu silaha ait ruhsat niteliğindeki özel güvenlik silah taşıma, bulundurma belgesini de yanında bulundurmalıdır. Sürücü belgesi, sadece araç kullanıyorsa gereklidir ve genel bir zorunluluk değildir. Sağlık raporu ise işe girişte veya periyodik muayenelerde alınan bir belge olup, görev sırasında sürekli taşınması gereken bir evrak değildir. Bu nedenle zorunlu olanlar 2, 4 ve 5'tir. Soru 17. Özel güvenlik şirketlerinin kurucu, temsilci ve yöneticilerinin aranan şartları kaybetmeleri halinde, eksikliğin giderilmesi için ya da bu kurucu, temsilci ve yöneticilerin değiştirilmesi için, 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunda tanınan süre ne kadardır? A. 10 gün. B. 15 gün. C. 1 ay. D. 2 ay. E. 3 ay. Doğru cevap D şıkkıdır. 5188 sayılı kanunun 5. maddesinde, özel güvenlik şirketlerinde ve eğitim kurumlarında aranan şartları kaybeden yönetici veya kurucuların değiştirilmesi ve bu eksikliğin giderilmesi için şirkete 2 ay süre verileceği belirtilmiştir. Eğer bu süre zarfında gerekli değişiklikler yapılmaz ve eksiklik giderilmezse, şirketin veya eğitim kurumunun faaliyet izni İçişleri Bakanlığı tarafından iptal edilebilir. Bu süre, şirketin faaliyetlerinin aksamaması ve yasalara uygun hale gelmesi için yeterli bir zaman tanımak amacıyla belirlenmiştir. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi genel kolluk değildir? A. 3 ve 5, B. 4 ve 5, C. 1 ve 3, D. 2 ve 4, E. 1 ve 4, 1 polis 2 jandarma 3 sahil güvenlik 4 orman muhafaza 5 özel güvenlik. Doğru cevap B şıkkıdır. Türkiye'de genel kolluk kuvvetleri, polis, jandarma ve sahil güvenliktir. Bu üç kurum, kamu düzenini ve güvenliğini sağlamakla görevli, silah kullanma yetkisine sahip genel idari kolluk kuvvetleridir. Orman muhafaza memurları, kendi görev alanlarıyla, ormanların korunması, sınırlı yetkilere sahip özel bir kolluktur. Özel güvenlik görevlileri ise kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette, yetkileri görev alanları ve süreleriyle sınırlı olan, genel kolluğun denetim ve gözetiminde çalışan görevlilerdir. Bu nedenle, genel kolluk kuvvetleri arasında sayılmazlar. Dolayısıyla 4 ve 5 numaralı seçenekler genel kolluk değildir. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yaptığı devriye yöntemlerinden biri değildir? A. Rutin devriye. B. Sınırlı devriye. C. Planlı devriye. D. Geri dönüşlü devriye. E. Dairesel devriye. Doğru cevap B şıkkıdır. Özel güvenlik hizmetlerinde devriye yöntemleri, görev alanının etkin bir şekilde kontrol edilmesi için belirlenmiş güzergahlarda dolaşılmasıdır.
Bu yöntemler arasında belirli bir plana bağlı kalınan, planlı, olağan devriye, dairesel bir hat üzerinde yapılan dairesel devriye, aynı güzergahın tekrar kullanıldığı geri dönüşlü devriye ve belirli bir rutin izlenmeyen, rastgele ve öngörülemez bir rota takip edilen, rutin, olağan dışı devriye bulunur. Ancak sınırlı devriye adında standartlaşmış ve tanımlanmış bir devriye yöntemi bulunmamaktadır. Bu terim, literatürde veya uygulamada kullanılan bir devriye türü değildir. Daha fazla video için KursArena YouTube kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal bulgu çeşitlerinden birisi değildir? A. Fişek ve çekirdek. B. Atış artıkları. C. Yanıcı ve yakıcı maddeler. D. Narkotik ve uyuşturucu maddeler. E. Toksik maddeler. Doğru cevap E şıkkıdır. Kimyasal bulgular, bir olayın aydınlatılmasında kimyasal analiz yöntemleriyle incelenen ve suçla ilgili bilgi veren maddelerdir. Atış artıkları, barut izleri, yanıcı maddeler, benzin, tiner, narkotik maddeler ve toksik, zehirli maddeler bu kategoriye girer ve kimyasal yapıları analiz edilerek tespit edilir. Ancak fişek ve çekirdek, yapılarından ve üzerlerindeki izlerden dolayı, YIV set izleri, iğne izi ve benzeri, daha çok fiziksel veya balistik bulgu olarak sınıflandırılırlar. Bunların kimyasal yapısından ziyade fiziksel özellikleri ve bıraktıkları izler inceleme konusu olur. Bu nedenle kimyasal bulgu kategorisine girmezler. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi parmak izinin özelliklerinden birisi değildir? A. Değişmez. B. Değiştirilemez. C. Benzemez. D. Benzetilemez. E. Tasnif edilemez. Doğru cevap E şıkkıdır. Parmak izi, kriminalistik biliminin temel taşlarından biridir ve temel özelliklere sahiptir. Değişmez özelliği, bir insanın parmak izinin anne karnında oluştuktan sonra ölüme kadar aynı kalmasıdır. Değiştirilemez özelliği, derindeki ciddi yaralanmalar dışında parmak izinin kalıcı olarak değiştirilememesidir. Benzemez özelliği, her insanın parmak izinin kendine özgü ve eşsiz olmasıdır. Bu nedenle benzetilemez olarak da ifade edilir. Son olarak, parmak izleri sahip oldukları papil hatlarının, ilmek, döngü, ark ve benzeri özelliklerine göre belirli sistemlere, örneğin Henry sistemi, göre tasnif edilebilir, yani sınıflandırılabilir. Bu sayede milyonlarca parmak izi arasından arama yapılabilir. Bu nedenle, tasnif edilemez olması değil, edilebiliyor olması bir özelliğidir.
Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi adli arama olarak değerlendirilemez? A. Suçüstü yakalanan şüphelinin aranması. B. Hükümlünün yakalanması amacıyla yapılan arama. C. Suç delillerinin elde edilmesi amacıyla yapılan arama. D. Kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak amacıyla görev alanında yapılan arama. E. Tutuklunun yakalanması için yapılan arama. Doğru cevap D şıkkıdır. Adli arama, bir suçun işlendiğine dair makul şüphe altında, şüphelinin veya delillerin elde edilmesi amacıyla hakim kararı veya kanunla yetkili kılınmış merciğin emriyle yapılan bir arama türüdür. Suçüstü hali, firari bir hükümlü veya tutuklunun yakalanması veya suç delillerinin bulunması gibi durumlar adli nitelik taşır. Ancak bir özel güvenlik görevlisinin, örneğin bir alışveriş merkezi veya konser alanı girişinde, kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak ve yasaklı madde girişini önlemek amacıyla yaptığı kontrol ve arama, önleme araması olarak adlandırılır. Bu aramanın amacı suç işlenmesini engellemektir ve adli bir nitelik taşımaz. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi gerekli tedbirler alınarak genel kolluğa haber verilmesi gereken şüpheli paket veya mektup bomba özelliklerinden biri değildir? A. Normal mektuplara göre daha kalın olması. B. Aynı ebattaki normal mektuptan daha ağır ve denge noktasının farklı olması. C. Normalde olmaması gereken bazı parçalar veya dışarı sızmış madde bulunan paketler. D. Gönderenin adresinin olmaması, gereğinden fazla pul olması veya alıcı isim ve adresinde belirgin hataların olması. E. Mektup zarfı üzerindeki yazıların kusursuz olması. Doğru cevap E şıkkıdır. Şüpheli paket veya mektuplar genellikle belirli anormal özellikler sergiler. Normalden daha kalın veya ağır olmaları, dengesiz bir yapıya sahip olmaları, içinden tel veya benzeri parçalar çıkması, yağ sızıntısı veya garip bir koku yayması gibi durumlar şüphe uyandırır. Ayrıca gönderici adresinin olmaması, aşırı pul yapıştırılması, alıcı adında veya adresinde hatalar olması da dikkat çekici unsurlardır. Ancak mektup zarfı üzerindeki yazıların kusursuz olması, yani düzgün ve okunaklı bir el yazısı veya bilgisayar çıktısı olması, tek başına bir şüphe nedeni değildir. Tam tersine, genellikle bombalı mektuplarda dikkati dağıtmak için özensiz veya hatalı yazılar tercih edilebilir. Soru 24. Eşkal tarifinde, şişman, ağır, kalın yapılı, iri kemikli, zayıf, ince, dik, hımbıl, kambur ve geniş omuzlu gibi vasıflar, nokta ile ilgilidir. Cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Ten. B. Boy. C. Çene. D. Davranış. E. Vücut yapısı. Doğru cevap, E şıkkıdır. Eşkal tarifi, bir kişinin tanınmasını sağlayan fiziksel özelliklerinin betimlenmesidir. Soruda verilen, şişman, zayıf, iri kemikli, kambur, geniş omuzlu gibi sıfatlar, kişinin genel fiziki görünümünü ve bedeninin genel yapısını tanımlar.
Bu nedenle bu özellikler doğrudan kişinin vücut yapısı ile ilgilidir. Diğer şıklar, ten rengi, boy, uzunluğu, çene, yüzün bir bölümünü, davranış ise fiziksel olmayan bir özelliği ifade ettiği için cümlenin bağlamına uygun değildir. Soru 25, aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin düzenleyebileceği tutanaklardan biri değildir? A. Şüpheli teşhis tutanağı. B. Olay tespit tutanağı. C. Yakalama tutanağı. D. Emanete alma tutanağı. E. Teslim tesellüm tutanağı. Doğru cevap, E şıkkıdır. Özel güvenlik görevlileri, görevleri sırasında karşılaştıkları durumları ve yaptıkları işlemleri kayıt altına almak için çeşitli tutanaklar düzenlerler. Bir olay meydana geldiğinde, olay tespit tutanağı, bir şüpheliyi yakaladıklarında, yakalama tutanağı, bir eşyayı geçici olarak aldıklarında, emanete alma tutanağı ve bu eşyayı veya şüpheliyi genel kolluğa teslim ederken, teslim tesellüm tutanağı düzenleyebilirler. Ancak, şüpheli teşhis tutanağı, bir tanığın şüpheliyi teşhis etmesi işlemini belgeleyen ve ceza muhakemesi kanununa göre savcı veya kolluk kuvvetleri tarafından belirli usullere uyularak düzenlenen resmi bir belgedir. Özel güvenlik görevlilerinin bu nitelikte bir tutanak düzenleme yetkisi yoktur.